Alperen çok iyi bir sezon geçirdi gerçekten. Playoff'lara kaldı. Kariyerinde ilk defa NBA playoff'larının adını yazdırdı Houston Rockets'la. Çok iyi başlamıştı zaten sezonu. Bunun da devamını getirmek istiyorlardı ki Golden State gibi güçlü, kazanmayı bilen bir takıma karşı hem yaşlılar hem gençlerle harmanlanmış bir takıma karşı oynadılar aslında burada seride. Ki 3-1'de de geriye düştüler serilerde ama buradan 3-3'e getirmeyi çok iyi bildiler. Maalesef son maçta güçleri yetmedi. Tabii ki bizim aslında Alperen'in en çok gördüğümüz şey Alperen'le Green arasındaki yaşanan problemler, tartışmalar oldu. Tabii burada Golden State'e baktığımız zaman Stephen Curry'nin, işte Butler'ın olması, Green'in olması, Moody'nin olması, hani böyle oyuncuların olması tabii ki burada Golden State'i bir adım daha öne çıkarttı. Ama tabii ki Alperen'in son maç performansına bakarsak 21 sayı attı. 14 rebound ve 5 asistle mücadele etti. Tabii ki bu Rockets'ın 103-89 kaybetmesine engel olamadı.